Saygıdeğer vatandaşlarımız, kıymetli Keşanlılar. 11 Haziran Cuma günü yapılan Keşan Belediyesi Olağanüstü Meclis toplantısında onayı verilmiş Paşayiğit Biyokütle Enerji Santrali hakkında derneğimizin de üyesi olan Keşan Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu çarpıtılmış bilgilerle halkı kandırma yoluna gitmiştir. Bulunduğu makamı nedeniyle Keşan adına karar verme merci olan üyemizin geleceğimizi tehdit eden böylesine bir projeyi yanlış bilgilerle vatandaşlarımıza masum gösterme çabasıyla çevreye olan duyarsız tavırları Temiz Keşan Derneği olarak bizleri üzmüş ve gerçeklerin anlatılması adına bir açıklama yapmak zorunda bırakmıştır. Derneğimizin çevre ve ziraat mühendislerinin yapmış oldukları teknik araştırmaların ve görüş aldığımız diğer bilim insanlarının çalışmaları ışığında ortaya çıkan gerçekleri anlatmak bizim görevimiz ve vicdani sorumluluğumuzdur. <clears throat> Bugün bizler bu açıklamayı yaparken önemi henüz tam anlaşılamamış yeni bir mücadelenin başladığını buradan herkese duyurmak isteriz. Açıklamalarımı Sayın Mustafa Helvacıoğlu'nun şahsım adına söylemiş olduğu ve kıymetli derneğimizi hiçe sayarak beni kendi siyasi çukuruna çekmeye çalışmasından bahsetmeyerek bilimsel gerçekler üzerinden yapacağım. Ama öncesinde meclis üyesi Sayın Nehir Gergin'in "Ben de Temiz Keşan Derneği'nin bir üyesiyim, bana sormadılar, bilgi vermediler" sözlerine cevap vermek isterim. Nehir Bey 2016 yılında kurulan ve 2353 üyesiyle Trakya'nın en büyük derneği olan Temiz Keşan Derneği'nin kurucu eski yönetim kurulu üyesidir. Derneğimizin kuruluşundan bu yana hava kirliliğinden Keşan'a doğalgaz getirilmesi konusunda yapılmış birçok etkinlik ve çalışmada etkin bir şekilde görev almıştır. Benim o dönem üyesi olduğum Temiz Keşan Derneği'nde bizlere de hiçbir bilgi paylaşımı yapılmadan bu süreçlerin tamamı yürütülmüştür. Sayın Gergin, zaten olması gereken de budur. Üyeler yönetimleri bunun için seçer ve yetki verir. Sizin söylemiş olduğunuz yönetim biçimi hiçbir dernek veya odada görülmemiş ve görülmeyecek bir yöntem biçimidir. Ve yine Sayın Mustafa Helvacıoğlu şikayet yokken nereden talimat geldiyse askı sürelerinin bitmesine dakikalar kala bilinçli bir şekilde itiraz edildi suçlamalarına istinaden şunları söylemek isterim.
Bizler dernek olarak halkımızı doğru bilgilendirmek ve olabilecek en az hatayla harekete geçebilmek için aklı selim davranmayı her daim tercih etmişizdir. Buradan söylüyorum. Yaptığımız her itiraz gibi bu itirazımız da vicdanımızın ve geleceğimiz olan evlatlarımızın bizlere talimatıyla bilinçli olarak yapılmıştır. Saygıdeğer Keşanlılar, kıymetli Paşayiğit halkı, Sayın Başkan konuşmasında inşaat ruhsatı olmadan başlamış bir inşaat süreci varsa hemen talimat veriyorum, aslanlar gibi ceza kesilecek diyor. Sayın Başkan, siz hemen hemen her gün geçtiğiniz yoldaki koca yapıları görmüyorsanız, fark etmiyorsanız kusura bakmayın ama sorumlu olduğunuz bölgeden bir habersiniz demektir. Ayrıca geldiğiniz günden beri belediyenin asli görevlerini vatandaşa lütufmuş gibi sunmanız insanların aklıyla alay etmekten öteye gitmemiştir. İnşaatı devam eden ve millet iradesinin hiçe sayıldığı bu kaçak yapı için aslanlar gibi talimat verin de ihmal ettiğiniz göreviniz daha fazla vicdanları sızlatmasın. Şimdi kıymetli hemşerilerimizin yanlış bildiği konulara tek tek değinerek konulardan ve doğrulardan bahsetmek istiyorum. İddia 1. Türkiye genelinde 400'den fazla biyokütle enerji santrali vardır. Yanlış. Türkiye'de belediyelerin evsel nitelikli atıklardan elektrik üretimi, biyogaz, biyokütle, aktif yakma tesisleri, pasif yakma tesisleri ve biyometanizasyon tesisleri de dahil olmak üzere 400'den fazla işletme vardır. Proje tanıtım dosyası sunumundan bu yana bilmediğimiz başka bir başvuru yoksa bölgemize yapılması planlanan özelliklerdeki bu tesis Türkiye'nin 11. tesisidir. 10. tesis Şanlıurfa'da yer almaktadır. İddia 2. Tesisin inşaat ve üretim aşamasında 60-70 Paşayiğitli vatandaşımıza iş imkanı sağlanacaktır. Kıymetli hemşerilerim, proje tanıtım dosyasında inşaat aşamasında 20 kişi, işletme aşamasındaysa 16 kişi çalışacağı ifade edilmektedir. Lakin hali hazırda süren inşaat çalışmalarında ifade edilen 20 kişiden sadece 2 Paşayiğitli arkadaşımız vardiyalı bekçi olarak görev yapmaktadır. Buna ek olarak Paşayiğit muhtarımızın süreçle alakalı olarak basında beyan etmiş olduğu işsizlik sorununun çözümünün bu olmadığı da çalışan sayısıyla görülmektedir. Ve yine dosyada ifade edilen işletme aşamasında çalışacak 16 kişiden büyük bir çoğunluğunun teknik ve firma personeli olacağı da göz önünde bulundurulduğunda Paşayiğit halkından kaç vatandaşımız gerçekten istihdam edilecektir?
İddia 3. Firma kapasite artırımına gitmemiş, bununla ilgili olarak da EPDK'dan istemiş olduğumuz belgeler gelmiştir. Bu konuyla alakalı olarak da projenin ÇED yönetmeliği kapsamındaki yeri ek 2 listesinde bulunan çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir görüşü Sayın Valimizin imzasıyla firmanın kapasite artışına gittiği ve valilik izniyle ÇED'e gerek olmadığı belgeleri de bizim elimizde bulunmaktadır. Edirne İl Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'nün ve valiliğin bu dosyayı kabul etmesi ve bu izni verebilmesi için askı süresinin bitmesi, kesin imarın çıkması, yapı ve inşaat ruhsatlarının alınması gerekmektedir. Lakin firma daha askı süresi bitmeden yapı ve inşaat ruhsatlarını almadan kaçak inşaata başlamış ve devam etmektedir. Valiliğimizin vermiş olduğu bu izin belgesi kapasite artışı için EPDK'ya sunulacak belgelerden yalnızca biridir. Firma şu an belgeleri toplama aşamasındadır. EPDK'ya henüz yapılmış resmi bir başvuru yoktur. Belediyemiz adına EPDK'dan istemiş olduğunuz belge henüz başvuru olmadığı için kapasite artışıyla ilgili görüş yazısı cevap olumsuz olarak gelecektir. Fakat sizlerin de gördüğü gibi kapasite artışı başvuruları yapılmış olduğu belgelerle göz önündedir. İddia 4. Türkiye'nin 24 kurumu bu proje için onay vermiştir. Belediye olarak karşı çıkılmaz. Zaten proje doğru. Ben yatırımcı önünde ayağa kalkar düğmemi iliklerim. Sayın Başkan, buraya gelen yatırımcı diye tabir ettiğimiz o firma bu milletin ödediği vergilerden verilen teşviklerle iş yapmaktadır. Milletin temsilcisi olan sizler patronların önünde düğme ilikleyemezsiniz. Düğme yalnızca millete iliklenir, millete. Yine konuşmanızda bahsi geçen ve bu projeye de onay veren 24 kurum geçtiğimiz günlerde Samsun Çarşamba'da yapılmak istenen biyokütle tesisine de, Saros'ta yapılmak istenen FSRU projesine de, İstanbul'da yapılmak istenen kanal projesine de izin vermiştir. O zaman sizin için zehir saçan biyokütle de yatırımdır, FSRU da yatırımdır, Kanal İstanbul projesi de. Onun için mi çıkıp bir şey söylemiyorsunuz? Sivil toplum kuruluşlarını ikna etmek için BOTAŞ'a götürüyorsunuz. Ama unutmayın, aziz milletin bu mücadelesine, bu demokrasisine kimse ama kimse engel olamaz.
Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü ben biliyorum ki biz bugün yaptığımız bu açıklamalarla geleceğimizi yok eden ve bu projeye onay verenlerin evlatlarının da hayatlarını kurtarmak için mücadele ediyoruz. İşte biz bunun için bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. İddia 5. Tesisten duman çıkmayacak, teknoloji çok ilerledi, kirlilik yok. Çok kıymetli Keşanlılar, çok kıymetli Paşayiğitliler. Bugün bizlere masum gibi gösterilen bu fabrikada madem duman çıkmayacak, o zaman neden bacalara filtreler takılıyor? Neden anlık olarak emisyon takibi yapılıyor? Madem duman çıkmayacak, bu kadar masraf niye? Yapın bacayı gitsin. Ayrıca çevre ve canlı sağlığına zararlı her kirletici gaz gözle görülür mü? Sayın Başkan, olmadı. Bu sefer dersinize iyi çalışamadınız. İddia 6. Tesis hava soğutmalı, bunun için su kullanılmayacak. Dersimizi iyi çalışmamız gerekiyor Sayın Başkan. Dersimizi çok iyi çalışmamız gerekiyor. Madem tesis hava soğutmalı, o zaman neden firma ÇED dosyasında üretim aşaması için yeraltı suyu kullanılacak diyor? Neden günlük en az 12 ton atık su çıkacak diyor? Ayrıca çıkacak bu atık suyun nereye, nasıl tahliye edilmesi planlanıyor? Belediyenin Paşayiğit Mahallesi'nde oluşan atık sularını arıtan bir tesisi olmadığı göz önünde bulundurulacak olursa atık suları kanalizasyon hattına nasıl verilecek ve nereye deşarj edilecek? İddia 7. Tesis çeltik, ayçiçek sapı, ağaç kabuğu, ağaç kökü ve buğday sapı gibi tarımsal atıkları yakarak yılda 210 milyon kilowatt elektrik üretecek. Sayın Başkanım, öncelikle tesis yılda 120 milyon kilowatt elektrik üretecek ve bunu 2016 yılında çıkan yasa değişikliğini kullanarak kazan değişimiyle lastikten tutun da tıbbi atıklara kadar tehlikeli ne kadar madde varsa yakarak yapacak. Saygıdeğer Keşanlılar, kıymetli hemşehrilerim, sizlere anlatılan çarpıtılmış yalanlarla dolu bu tesisin nelere mal olacağını anlamak mümkün değil. Hepsini biliyoruz. Keşan tarihi bir fırsatı ikinci oylamada kaybetmiştir. Daha da geç kalınmadan buradan başta ticaret odasına, ticaret borsasına ve tüm odalarla, tüm sivil toplum kuruluşlarına, vatandaşlarımıza sesleniyorum. Avrupa'nın bugün terk ettiği ama bizlere çok büyük proje diye anlatılan bu tesisin yapılmaması adına herkesi bizimle birlikte mücadele etmeye ve hukuki sürece müdahil olmaya davet ediyorum.
Bilmenizi isterim ki Temiz Keşan Derneği olarak bizler bu sürecin her aşamasını sizlerle paylaşacak ve takipçisi olmaya devam edeceğiz.